Niye bu Allah'ın kanunları senin dükkanda geçmiyor mu? Bu Allah'ın kanunları senin evinde geçmiyor mu? Bu Allah'ın kanunları senin ailende geçmiyor mu? Sadece Tayyip Erdoğan mı Allah'ın kanunlarıyla hükmetmek mesuliyeti vardır? Onun dışındaki insanlar Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeseler de onlar için bir sorun yok mudur yani? Sadece parlamentonun mu mecburiyetidir? Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır demek. Sen de kendi evinde Allah'ın indirdikleriyle hükmedeceksin. O cahil dediğin, tekfir ettiğin babandan gördüğün saçmalıkları ayağının altına alacaksın. Biz babadan böyle gördük. Müşrikler de böyle söylüyorlardı zaten. İnsanları tevhide davet ettiğimizde ve insanlar da tevhidi kabul ettiğinde insanların diğer sorunları çözülüyor. Temel mesele, temel sorun tevhid. E birçok Müslüman var. Tevhidi kabul ediyor. Tevhidi kabul etmesine rağmen ahlaki problemleri çözülmüyor. Birçok Müslüman var. Tevhidi kabul etmiş ama namaz vakitlerine riayet etmiyor. Birçok Müslüman var yalan söylüyor, gıybet yapıyor, haram yiyor, faiz yiyor hala, kadına kıza bakıyor, flört ediyor ama tevhidi kabul etmiş. Bunlar tevhidi kabul etmeden önce de var olan arızalardı. Hani biz tevhidi kabul ettiğimizde bu problemler de kendiliğinden çözülecekti? Ama tevhidi kabul ettik ama bu problemler çözülmedi. Birçok insan, Müslümanların dertlerini kendine dert edinen insanlar bu soruyu soruyorlar. Niye biliyor musunuz kardeşlerim? Çünkü adam tevhidi yanlış anladığından ötürü yanlış şeyi kabul ediyor. Yanlış şeyi kabul ettiğinden ötürü de tevhid onu çekip çevirmiyor. Tevhid slogan mıdır sadece? Tevhid sadece bazı söylemleri slogan haline getirip onlarla bağırıp çağırıp insanları ona davet edip ondan sonra elini eteğini çekip insanın bir kenara oturması mıdır tevhid? Yani bugün birine tevhidi anlatırken tevhid sadece ve sadece Allah'a dua etmek, Allah'tan başka hiçbir varlığa dua etmemektir deyip de üzerinden beş yıl geçmesine rağmen Allah'a dua etmemiş bedbaht insanlar var. Gidip o şeyhten bu şeyhten tövbe alıp el alıp el alan bir insanı gördüğünde tevhid sadece Allah'a tövbe etmek, sadece Allah'tan günahların bağışlanmasını dilemektir deyip de üzerinden üç yıl dört yıl geçmesine rağmen bir köşeye oturup estağfirullah ve etubu ileyh dememiş insanlar var. Bu muvahhid midir kardeşlerim? Bu muvahhid değildir. Bu fikir adamıdır. Tevhidin fikir boyutunu taşıyan, tevhidi sloganlaştıran, sokaklarda pankart taşıyan solcular var ya, bağırıp çağırıyorlar, susma, sustukça sıra sana gelecek. Ama onlardan bir farkı yoktur. Bu da bizim cenahın solcusudur. Tevhidi slogan haline getirmiş, kaldırmış. Allah'tan başkasından tövbe isteyeni görünce tövbe Allah'tan istenir diyor. E madem tövbe Allah'tan istenir, bire yalancı adam, sen niye Allah'a tövbe etmiyorsun o zaman?
Madem sadece Allah'a dua edilir, niye Allah'a dua etmiyorsun o zaman? Madem sadece Allah'a tevekkül edilir, niye Allah'a tevekkül etmiyorsun? Allah'a tevekkül etmiyorsun o zaman. Tevhid bu değildir kardeşlerim. Siz tevhidi doğru anlarsanız, söyledikleriniz sizin hayatınıza yansımaya başlarsa, tevhidi slogan haline getirmekten kurtulursanız, o zaman göreceksiniz tevhid nasıl sizi değiştiriyor, cahiliyedeki kötü ahlaklarınızı sizin hayatınızdan çıkarıyor. Adam Müslüman ama yanında çalışan işçi diyor ki kızdığında bana küfrediyor. Şimdi bu adam cahilken de yanında çalışan işçiye kızdığında küfrediyordu, hakaret ediyordu. Müslüman olduktan sonra da yanındaki işçiye köle gözüyle baktığı için, onu kendinden aşağıda gördüğü için, onun rızkını kendi verdiğini düşündüğü için bana bağlı diyor çünkü. İşi terk edemez. İşi terk ederse aç kalır. Kendini rezzak yerine koyduğu için adam bağırıyor, çağırıyor, küfrediyor, hakaret ediyor elinin altında bulunan işçiye. E niye kardeşim? Bu adam oy veren bir adamı tuttuğunda tevhid diyor Allah'ın indirdikleriyle hükmetmektir. Tevhid sadece Allah'ın kanunlarına göre yaşamaktır. Niye bu Allah'ın kanunları senin dükkanda geçmiyor mu? Bu Allah'ın kanunları senin evinde geçmiyor mu? Bu Allah'ın kanunları senin ailende geçmiyor mu? Sadece Tayyip Erdoğan mı Allah'ın kanunlarıyla hükmetmek mesuliyeti vardır? Onun dışındaki insanlar Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeseler de onlar için bir sorun yok mudur yani? Sadece parlamentonun mu mecburiyetidir? Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır demek. Sen de kendi evinde Allah'ın indirdikleriyle hükmedeceksin. O cahil dediğin, tekfir ettiğin babandan gördüğün saçmalıkları ayağının altına alacaksın. Biz babadan böyle gördük. Müşrikler de böyle söylüyorlardı zaten. Tevhid ehli olmuş bir adam ben babamdan böyle gördüm kendimi değiştirmem, değiştiremem demez. Tevhid ehli bir adam ya hocam sanayide işçinin kafasına levyeyi patlatmazsa meslek öğrenmez. Böyle bir şey demez. Bu cahil insanların sözüdür ancak. Sen kendin önce muvahhid olacaksın. İnsanlara tevhid diye anlattığın şeyler senin hayatına yansımaya başlayacak. Ondan sonra sen bak bir bakalım senin cahiliyede gözün haram gördüğü zaman hiç teklemeden harama bakıyordu. Ama ondan sonra bak bakalım nasıl Allah senin gözünün üzerine bir perde indiriyor. Sen kendini Allah'ın korumasıyla o haramlardan muhafaza ediyorsun. Birine zulmetme isteği doğduğunda içinde bak bakalım nasıl Allah sana merhamet ediyor. Allah senin gönlüne ilham ediyor. Seni o kötülükten muhafaza muhafaza ediyor. Bugün kardeşlerim tevhidin insanları dönüştürüp değiştirmemesinin sebebi adam tevhid dediği zaman anlattığı şeyin kendi hayatına uyarlanması gerektiğine inanmamış. Sadece başkalarına anlatması gerektiğine inanmış. Böyle bir tevhid elbette ki seni çekip çevirmez. Elbette ki sana sana yol göstermiş olmaz. Onun için kardeşlerim, daha önce de hatırlarsanız defalarca söylemiştik.